Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
İki başlık altında toplanıyor. Bir, eş zamanlı onarım deniyor. İkincisi e, geç onarım deniyor. E, eş zamanlı onarımda e, e, plastik cerrah ve genel cerrah ameliyata beraber hazırlanıyorlar. Ameliyattan önce, ameliyat sırasında ve ameliyattan sonra hastayı beraber takip ediyorlar. Genel cerrah e, onkolojik e, tedavisini yapıyor. Meme dokusu ve memenin gerekli kısımlarını uzaklaştırdıktan sonra iş plastik cerraha kalıyor. E, çeşitli yöntemlerle e, aynı seansta e, hastanın meme, e, memesine onarım yapılıyor. E, ne yapılıyor? E, bu aşamada birçok yöntem var. E, hastanın e, ihtiyacına göre, hastanın motivasyonuna göre ve e, doğru endikasyona göre bir e, yöntem tercih ediyoruz. E, en kolayından en karmaşığına doğru gidecek olursak, e, e, ilk yap, eş zamanlı onarımda en basit yöntem direkt e, meme protezi koymak. Hani silikon diye tabir edilen meme protezi koymak. E, o aşamada bütün her şey bitiyor. Mastektomisi yapılıyor, protezi konuyor. Hasta ameliyattan çıktığı zaman memesi oluyor. Bu genellikle sadece memesinin içinin boşaltıldığı ve hastanın ışın tedavisi almayacağı durumlarda bunu, bu yöntemi tercih ediyoruz. Bunun bir basamak ötesi biraz daha karmaşık hali. Önce bir oraya doku genişletici koymak. Arkasından bir süre sonra onkolojik tedaviler tamamlandıktan sonra o doku genişleticiyi, genişleticiyi çıkartıp yerine silikon protezi koymak. Bu daha çok doku eksikliği olan ve radyoterapi, evet bu gördüğümüz şey doku genişletici. Daha sonra radyoterapi alma ihtimali olan hastalarda bunları kullanıyoruz. Önce doku genişleticiyi koyuyoruz, bunu şişiriyoruz. Orada meme e, dokusunu taklit eden bir boşluk oluşuyor. Daha sonra hasta ışın tedavisini görüyor. E, bu şekilde protezi de ışın tedavisinden korumuş oluyoruz. E, bütün her şey bittikten sonra bunu çıkartıyoruz. Bu zaten görmüş olduğunuz bir hastadan çıkmış doku genişletici. Bunu çıkartıyoruz, yerine kalıcı protezini koyuyoruz. E, ya da e, Meme rekonstrüksiyonu, meme onarımının diğer bir yöntemi de e, öz dokuyla yapılan onarımlar. Bunlar işte karın dokusu olabilir, e, kalçada, kalçadan alınan dokular ya da sırttan getirilen dokular olabilir. E, aynı seansta bunlar da uygulanabiliyor. Tabii bu işlemler olayı biraz daha karmaşık ve uzun hale getiriyor. Hastanın durumu ve motivasyonu uygunsa bu yöntemleri de tercih edebiliyoruz. Evet, şimdi şekilde gördüğümüz karın dokusunun e, meme yerine transfer edilmesiyle yeni bir memenin oluşturulması anlatılıyor. Şimdi bu ameliyat yöntemi, bu da e, sırttan getirilen bir e, e, dokunun e, meme dokusunun yerine getirilerek yeni bir memenin oluşturulması anlatılıyor. Şimdi karın dokusunun e, getirilmesi belki ileride tekrar konuşuruz. E, bayağı komplike bir iş. E, e, daha uzun bir ameliyat. Hastalar e, ilk tanıyı aldıkları zaman e, bu ameliyatta biraz çekimser yaklaşıyorlar. E, çok hazır olmuyorlar. Bunu daha çok e, geç dönem rekonstrüksiyonlarda, e, geç dönem onarımlarda tercih ediyoruz. Ama hastanın isteği durumunda tabii bu da yapılabiliyor. E, geç dönem dediğimiz hastanın e, meme ameliyatı yapılıyor, memesi alınıyor. E, ışın tedavisini, e, kemoterapisini görüyor, üzerinden zaman geçiyor. Hasta bize geldiğinde artık bir memesi yok.
Hı hı.
E, buna ne yapabiliriz? Tabii plastik cerrahi olarak da buna da biz çok güzel çözümler üretiyoruz. Bunda da hastanın daha önce almış olduğu tedavilere göre çeşitli yöntemler uyguluyoruz. E, gene hangi yöntemi seçeceğimize hastanın genel durumuna, işte kilosuna, ışın tedavisi alıp almadığına, cilt kalitesine bakarak karar veriyoruz. Hastanın isteği ve beklentisi bu kararımızı etkiliyor. Bu geç rekonstrüksiyonda yöntemin tercihi hastayla doktorun arasındaki ilişkiye bağlı. Çünkü birçok yöntem var. Bir hastaya uygulanacak birden fazla yöntem oluyor çoğu zaman. Tek bir yöntem olmuyor.
Hı hı.
Ve e, hastayla uzun uzun konuştuktan sonra e, hasta ve doktor, doktor ortak bir karara varıp e, en uygun yöntemi seçiyorlar. E, şimdi gene en basit, en basitinden en karmaşığına doğru gidecek olursak en basiti memesi alınmış bir hastada en basit yöntem önce oraya bir doku genişletici yerleştirmek, o göğüs kasının altına, daha sonra peyderpey onu şişirerek orada bir e, protezin konulacağı bir boşluk, bir göğüs e, kabartısı oluşturmak. Daha sonra o balonu, doku genişleticisini çıkartıp yerine protezi koymak. Bu şekilde e, iki seanslı bir ameliyatla hastaya bir meme kazandırmış oluyoruz.
Protezi görüyoruz. Burada da aşamalar mı gösteriliyor şişirmek dediğin?
Evet. Evet, burada da aşamalar. Bu e, bana göre en soldaki e, görüntü hastanın bize geldiğinde bir memesi yok. Ortadaki, oraya biz balonu kasın altına yerleştirmişiz. E, daha sonra şişirmişiz e, ve şişirdiğimizde çıkartıp yerine artık bir protez koyarak bir meme oluşturmuşuz. E, böyle e, iki aşamalı bir ameliyat. E, bunu hangi hastalarda uyguluyoruz, hangi hastalarda uygulamıyoruz? Onu da kısaca bahsetmek gerekirse, e, bunu uygulayabilmemiz için en ideali e, hastanın daha önce radyoterapi almamış olması, e, mastektomi yapıldıktan sonraki e, kalan dokularının, o meme dokusundan geriye kalan dokularının e, elastikiyetinin ve deri kalitesinin iyi olması, iyileşme sırasında bir problem yaşanmamış olması, sütür hattında bir problem olmaması eskiden kalan, bunlar bizim için olumlu şeyler. Ama eğer hasta radyoterapi almış ise en büyük, en korktuğumuz şey bu. Oraya daha sonra orada enfeksiyon gelişmiş, bir miktar doku kaybı oluşmuş, hani orada daha sonradan bir problemler yaşamış ise hastanın bu ameliyata uygun olmadığını düşünüyoruz.
Hı hı.
Böyle bir durumlarda, böyle bir durumda e, olay biraz daha e, kompleks hale geliyor. E, bir basamak atlıyoruz. O zaman ne yapalım diye düşünüyoruz. Önümüzde gene birden fazla seçenek oluyor. Seferde otolog doku alternatifleri ortaya çıkıyor. Otolog doku dediğimiz, kısaca bir parantez açayım. Meme rekonstrüksiyonunda bir e, öz dokular, hastanın kendi dokuları kullanılıyor. Bir de e, protezler kullanılıyor. Ya iki, bunlar teker teker kullanılabiliyor ya da bunlar kombine edilebiliyor.
Hı hı.
Yani e, yöntem erken geç olarak ikiye ayrılırken kullanılan malzemeye göre de protezler ve e, öz dokular diye de ikiye ayrılıyor. Bunları kombine ediyoruz.
Yüreğimde bak yüreğim. Hiçbir zaman eksilmedin.